Hadi şuradalar Arya. Bak şurada tavuklar. Onları kovala, içeri girsinler, kümese girsinler. Kovala. Kovala. Kovala, koş arkalarından koş. Koş, içeri girsinler. Bu ikisi çok yavaş. Önce şunun diğerlerini koyalım. Arya şunları kovala. Beyazlar bayağı yavaşlar. Şunları kovala. Kaçtı, bir tanesi kaçtı. Kaçtı, onu yakala. <laughs> Ağacın arkasına kaçıyor. Kaçıyor. İki tanesini koydun mu?
Koydum.
Tamam.
İnşallah çıkmazlar.
Şimdi
Sen orada dur anne.
Tamam. Burada duruyorum.
Tamam dur. Arkamdan gelme.
Diğer tarafa geç. Yok yok, çıkmaz onlar artık. Dur ben şuradan önünü keseyim de. Kovala. Kovala kovala kovala. Bak kümese doğru gidiyorlar. Şu iki beyazı geç Arya, onlar çok geç giriyor. Diğerlerini. Diğerleri girmek üzere bak. Kümese yaklaşmışlar. Koş koş koş, az kaldı bak. Bir tane daha girdi içeri. Aferin. Bu kaçıyor. Dur ben de şuradan durayım da şuradan kaçamazsın. Heh, bir tane daha girdi. Aferin. 4 tane girdi. Ben
Tane iki.
O ikisi. Şimdi ikisi gelsin. Arya biraz çabuk, diğerleri de çıkacak. Biraz çabuk olmalısın. Hayır hayır. Gel bunları koy içeri. Bu tarafa gel, sen orada durmuşsun. Nasıl gitsinler kümese? Yok yok, yapmıyor yumurta. Hadi şuradan. Şuradan kışkışla. Şunu koyalım. Şu girmiyor ya. Onu boş ver. Şunları koyalım, kapatalım. Diğerleri çıkacak. Diğerleri çıkıyor. Bunu kovala, diğerleri çıkıyor.
Kaçın.
Diğerleri çıkıyor. Çabuk. Çabuk Arya. Çabuk koy içeri. Aferin, aferin, başardın. Başardın. <laughs> Ay. Ay şu çıktı bir tane. <laughs> Bunu kovala. Bir tane koyduk, bir tane çıktı. Tamam, girdi girdi, gel gel gel. Gel.
Tamam. Başardın. Aferin, çak. Çak Arya. Sopayla çakmasak.
Oradakiler kaldı.
Evet, o ikisi kaldı da. Onları deden gelince koysun.
Yok, ben koyarım.
Bizden bu kadar.
Yok, ben koyarım.
Koyar mısın? Tamam, koy bakalım. Ben isterim koyman. Yok, şimdi açmayacağım kapıyı. Onlar kümese yaklaşınca açacağım çünkü diğerleri çıkmaya çalışıyor. Hadi.
Bunlar hepsini
Bu ikisini de koyarsan sana büyük ödül.
Büyük ödül ne?
Bilmiyorum, sen karar ver. Ne istersen. Sakın vurma.
Bakın.
Böyle koşmuş gibi yap, böyle onlara yaklaş. Gitsinler.
Vurarım.
Hadi Arya, hepsini koydun. Bu ikisini de koysan. Dile benden ne dilersen. Bak bu ikisini de koyarsan ne dilersen yapacağım.
Koy.
Tamam mı? Hadi bunlar biraz yavaş ya. Bunlar biraz kilolu ya. Aha gidiyor. Gidiyorlar. Bunlar fazla yemişler Arya, yürüyemiyorlar o yüzden. Tospik olmuşlar. Pişt. Duyuyor musun beni? Diyorum ki tospik olmuş bunlar.
Hadi aç.
Biraz daha yaklaşsınlar Arya. Diğerleri çıkar yoksa. Gel şöyle arkalarından kovala. Hayır hayır, öyle yaparsan bu tarafa gelirler. Buraya gel. Buradan oraya doğru. Buradan oraya doğru kovalaman lazım Arya.
Bak.
Dur kapıyı açayım, ne güzel cücü diyorsun. Git söyle, al şunu, al. Al şunu. Evet. Şimdi açıyorum. Çıkmasınlar. Hadi. Hadi diğerleri çıkmadan koy şunları içeri Arya. Hadi.
Kafasına vurdum.
Kaçtı. Kaçıyor. Kaçıyor Arya, bana yardım et.
Aa, orada da var. Anne, orada da var.
Aa, bunu kaçırmışız. Kovala. <laughs> Al şunu. Al şununla kovala. Kovala.
Bunları vurarım ha.
Kaçıyor ya.
Uca uca. Çok iyi.
Ha, girdi içeri. Nefes nefese kaldım Arya. Tamam, bitti. Son iki tane kalmıştı beyaz olanlar. Onları da ben koydum.
Öğretmenim. <laughs> Öğretmenim ben canlı ders var.
<laughs> Hadi.
Öğretmenim ben canlı ders. Ben canlı ders. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler de like atmayı unutmayın.